Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Örneğimiz gayet zarif ve güzel bir model. Yazmalarımıza yakışacağını düşünüyorum. Şimdi ben ilk önce zürafasını dibinden çektim. Daha sonra ara model olarak da böyle bir model tercih ettim. İsterseniz siz bunu değiştirebilirsiniz. Ara modelimizi yaptıktan sonra 9 tane zürafa yapıyoruz ve 10. zürafadan geriye dönüyoruz. Şimdi ben hemen ara modelimi kısaca yapmak istiyorum. Şimdi çift telli olarak bir tane zürafa yaptım. Daha sonra geriye dönüyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Ben 2 tane de bir modelimi koydum. 2 ara modelde bir modelimi koydum ama siz istediğiniz kadar arayı uzatabilirsiniz. Ben örnek çıkardığım için biraz daha yakın yapıyorum arkadaşlar. 3 tane pırpırımızı yaptıktan sonra hemen yukarıya çıkıyorum. Buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3. pırpırımı yaptım. Ve daha sonra 1 2 3. zürafaya batıyorum. Şu şekilde. Tekrardan buraya 3 tane pırpır yapıp aynı işlemi tekrar ediyorum. Gayet ara modelim kolay bir model. Onun için fazla uzatmadan ben hemen örneğime geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ara modelimiz böyle. Şimdi 9 tane zürafa yapmıştık. 1, 2, 3, 4. zürafayı ipime bağlıyorum. Bir tane atlayarak tekrardan buraya bağlıyorum. Bu ipimi de burada yürüteceğim arkadaşlar. Hem daha bir dolgunluk verecek. Şöyle buraya bir zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. Bunu daha sonra burada keseceğim. Şöyle iyice kenarıya doğru ipimi alıyorum. Hemen keselim onu. Şöyle dibinden kesebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen buraya şöyle aldık öne doğru. Buraya bir tane pırpır yapıyorum ve buraya bir yaprak yapacağım. 3 düğümden oluşan yaprağımı buraya yapıyorum.
Aşağıya iniyorum. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Bakın 3 tane düğümüm oldu. Sonuncuyu aşağıya iniyorum ve birinci yaprağımı burada bitiriyorum. Biraz daha şöyle küçülteyim. Evet. Şimdi bunu biraz daha şöyle çekelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ipimi şöyle en başa doğru alıyorum. Ve çeviriyorum. Aynısından buraya da yapacağım bir tane. Bir tane pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı ve aşağıya iniyorum. Biraz küçültelim bunu da. Sonuncu olarak aşağıya iniyorum. Şöyle çift tel bağlıyorum ve burada örneğimi yaprağını bitiriyorum. Şimdi ben diğer ipimi takıp çiçeğimin yapımına başlıyorum. Şu anda örneğimiz şu durumda arkadaşlar. Ben ipimi takayım ve diğer aşamaya geçelim arkadaşlar. İpimi aldım. Bu yapraklarımın arasına ipimi bağlıyorum. İpimi bağladım. Şimdi buraya iki tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Birinci sinek kanadımı oluşturdum. Şimdi bir tane daha aynısından yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Yukarıya çıktım. Aşağıya iniyorum.
Şimdi arkadaşlar burada isterseniz ipinizi kopartabilirsiniz, isterseniz devam edebilirsiniz. Ben ipimi kopartıp tekrardan devam edeceğim. Arkadaşlar ipinizi keserseniz daha güzel olacak. Ben ipimi kestim. Şimdi ipimi alıyorum tekrardan. Bakın burada sinek kanadımın üzerine şöyle buraya ipimi bağlıyorum. Tekrardan buradaki sinek kanadımın üzerine geliyorum. Ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şimdi bu ipimi de biraz yürüteceğim burada. Şöyle en başa doğru ipimi alıyorum. Şöyle en başa doğru ipimizi çektik şöyle. Ve buraya 9 tane pırpır yapacağız. Şu boyda. 1 2. Şu yürüttüğüm ipi de hemen keseyim. Yeterli bunun yürümesi. Şöyle 3 4 5 6. Bakın şöyle şöyle yer açıyorum. Buraya 3 tane daha yapacağım. 7 8 ve sonuncu pırpırımı da buraya oluşturuyorum. 9 tane pırpırımı yaptım. Bakın oyam şu anda bu durumda. Çeviriyorum örneğimi. En başa ipimi alıyorum. Ve buraya şimdi zürafalarıma tek tek girerek birer tane zürafa yapıyorum. En başa kadar geldim.
Tekrardan çevirdim. İsterseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Benim ipim azaldığı için arkadaşlar şimdi ben buraya bir düğüm atacağım. İpimi biraz daha kullanacağım. Şimdi şuraya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve buraya fil dişiler yapacağız arkadaşlar. Son aşamamız artık. Yukarıya çıktım. Yukarıya çıktıktan sonra buradaki zürafaya giriyoruz. Yani dibine değil de yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Aşağı doğru ipimi aldım. Şimdi tekrardan buraya bir pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Önündeki zürafaya ipimi alıyorum. Tekrardan bir pırpır. Yukarı çıkıyorum. Pardon, bakın yanlış yere battım. Önündeki zürafaya batacaktım. Dibine batacaktım şimdi neredeyse. Evet. Şöyle önündeki zürafaya batıyorum. Bu işlemi bitirene kadar arkadaşlar devam ediyoruz. 8 tane fil dişi olacak çiçeğimizin üst tarafında. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Son halini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bakın şu anda örneğimiz böyle. Ben bitiriyorum ve son halini paylaşıyorum. Arkadaşlar örneğimizin son hali böyle. Bakın gayet güzel ve kibar bir model. Yazmalarınıza gayet güzel şekilde yakışacağını düşünüyorum. Başka bir modelde görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Instagram'da da Canan İğne Oyaları adı altında sayfamı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.